Yani böyle bir mevsimde Antalya gibi güzel bir şehirde kamp yapabilmek bizim için büyük bir mutluluk. Çünkü dünyada çok zor bulunabilecek iklim koşulları, bu kadar güzel ve gelişmiş bir şehir. Rüyada gibi takım. O açıdan çok mutluyum. Ben de onlara böyle güzel bir şehri tanıtabildiğim için hem taraftarlarımıza hem de futbolcularımıza daha da mutluyum. Yani taraftarlarımız ilk günden beri biliyorsunuz ülkemize olan sempatilerini hissettirdiler. Bizi ailelerine aldılar. Sıra bizdeydi. Biz de onları ailelerimize taşıdık, buralara getirdik. Çok mutlular. Yani o kadar çok teşekkür alıyorum ki bu kadar hayır duasıyla işlerimiz de rast gider inşallah. Tabii ki ben burada uzun bir projeye başladım. Benim bu kulübün sahibi olarak açıkçası bakış açım bir kulübün bütün kulüplerden farklı olmasını sağlamak. Bu iki yönlü olur. Bir performans ve futbol tabii ki çok önemli. Onun dışında da taraftarların bu kulübü tuttukları için ayrıcalıklı hissetmelerini istiyorum. Bu kulüp çok köklü bir kulüp ve şu anda bize emanet, bana emanet aslında baktığınız zaman. Benim de bundan sonraki görevim bu taraftarları elimden geldiğince mutlu etmek. Yani tabii Başakşehir'le oynamak bizim için büyük bir mutluluk. Hocamız çünkü zor takımlarla oynayalım dedi. İki tane zor rakip getirdik biz de. Biri 2 sene öncenin şampiyonu, biri de geçen sene şampiyonu. Trabzonspor'la oynayacağız. Yani daha ne getireyim artık şu anda. Baktığınız zaman çok güçlü takımlarla oynayacağız. Başakşehir'de ilk maçımızda. Ben hani skorun dışında oyun olarak da takım beğendim. Yani dengeli bir maç geçti. Bizim için önemli tabii ki. Yani Antalya'yı benim oyuncularımın övmesine çok gerek yok. Antalya'yı dünya biliyor, dünya övüyor. Burası çok özel bir şehir. Ayrıca başkanımız Ali Şafak benim için önemli bir isim. Onun dışında Murat Süyül'ün buradaki çok yakın dostum. Aytaç Bey öyle. Yani Antalya Spor camiasıyla kulüp başkanımız da aynı şekilde öyle. Çok yakın ilişkilerim var. Antalya'yı çok seviyorum. Bizim biliyorsunuz Survivor'da çok değerli bir kardeşimizi kaybettik. O da Antalyalıydı. Mekanı bir kez daha cennet olsun. O yüzden baktığınız zaman Antalya'nın benim için her açıdan maddi manevi önemi çok büyük. Yani maddi derken hani kulübü buraya getirmek, kamp yaptırmak işin belki ekonomik tarafı ama önemli olan buradaki maneviyat. Ya transferde ne olacağı belli olmuyor. Şimdi yeni bir hoca ile devam ediyoruz. Şota hocamızı çok sevdik ama yollarımızı ayırmak zorunda kaldık. Şimdi yeni bir hocamız var, Liam Rosenior.
Kendisi şu anda bize ne rapor verirse o yönde tabii ki takviyeler yapacağız. Yani şu anda patronu bize de onu mutlu etmek düşer. Yani hocamız alternatif her zaman götürüyoruz tabii ki. Yani Türk Ligi'nden oyuncuları götürdük. Bunların da birçoğu başarılı oldu bu arada. Yani baktığınız zaman zaten Ozan tribünler Ozan şarkıları söylüyor. Yani kendisine özel tezahürat var. Doğukan sakatlık geçirdiği için çok vakit kaybetti. Ama onun dışında TT herkes bayıldı. Allah Yer bu takımda çok önemli bir isim. Taraftarlar dönmesini bekliyor. Pelkas şu anda özel bir parantez açmam lazım. Takımın en yıldız oyuncularından biri. Baktığınız zaman son dönemlerde son 5 deplasmanda 4 galibiyetimiz var yanlış hatırlamıyorsam. Yani müthiş bir başarı var. İç sahada zorlanıyoruz. Onu da çözersek sanki daha ilerilere gidebiliriz. Bu ligde her şey oluyor bir kere.
Peki 7.
Öyle onu söyleyeyim. Hani hiçbir maçın favorisi yok. Hani bizim iki yönlü bakabilirsiniz. Hani karamsar bakarsanız düşme hattına çok yakınız dersiniz. Ben iyimser bakıyorum. Playoff'la 7 puan fark var. Kalan maç sayısı da 25-26. 26 maçta 7 puan kapanabilir. Ama asıl hedefimiz bizim uzun vadeli. Hani bu kulübü sonuç itibariyle çok yüksek bütçeli takımlar var. Yani 150 milyon poundluk takım var karşımızda. Öyle söyleyeyim. Hani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor bütçeleriyle oynuyoruz. Vallahi Arda için yine benim çok yorum yapmama gerek yok. Çok önemli spor yorumcuları. Yani benim çok inandığım Rıdvan hocamız, Sergen hocamız, bu tip isimler Arda için çok önemli yorumlar yaptılar. Hani sanki onların üzerine benim yorum yapmam biraz gereksiz gibi.
Nasıl görürsünüz? Yani Türk futbolunda kaç senedir varsınız?
Şahsen her hamlesi beni mutlu ediyor. O zekasındaki o ilerilik fiziksel olarak eğer üzerine koyabilirse bence tabii ki hani şöyle bir konu var ya bak Dünya Kupası'nda. Seyrediyorum. Mesela Fas geliyor, tamam mı? Hakim Ziyech. Bakıyorsun tak tak tak. Yani Fas'ın bir yıldızı var Hakim Ziyech diye, gözümüz onda. Ondan sonra Belçika geliyor. Hazard orada. Bir şekilde Lukaku'su var ama Hazard yıllarca bu takımın beyni oldu. Yani her ülke birilerini çıkarmış böyle. Bizim ülkemizde Hakan Çalhanoğlu'nu ben aslında yine o seviyelerde görmekle birlikte hani böyle gerçek anlamda Hakan'ın yanına gelebilecek, belki de Hakan'ın ilerisine gidebilecek isme ihtiyacımız var. Belki de yıllarca gururlanabileceğimiz bir isme ihtiyacımız var. Neden Türkiye'de de böyle bir isim yeniden çıkmasın? Var geçmişte oyuncularımız tabii.
Ya o isim Arda Güler mi diyorsunuz?
Potansiyel oldu kesin. Ama bundan sonrası bize Arda söyleyecek. Hani artık kısmet. Ayrı şey. Şimdi ben İngiltere'yi tutuyorum. Sonuç itibariyle İngilizlerle çok ciddi bağlar kurduk. Ama Arjantinlerle çalıştığım için, ben de çok Arjantinli çalışıyor. Ezekiel var, çok yakın dostum. Arjantin'de sempatim var. Baktığın zaman bir Fenerbahçeli olarak Brezilya neden olmasın? Alex'i, Roberto Carlos'u. Şimdi onlara da sıcağım. Bu üç takım daha önde. Çok saymayacağım, merak etme. Daha 5 tane.
Kesim tutacak o zaman <laughs> Tutma ihtimali fazla.
<laughs> Hayır, hayır bak. Kalbim bunlarla beraber. Şimdi şeye gelince hani favori kim diye söylüyorsunuz. Fransa şimdi bir adım önde de gözükse gönlüm Güney Amerika tarafından ve İngilizlerden yana İngiltere-Fransa eşleşmesi hissediyorum tabii ki büyük ihtimalle olacak. Orada her şey belli olur. Hani İngiltere sürpriz yapabilir, favori Brezilya.